Evet. Ketemizi yaptık, pişirdik. Fırından çıktı. Ee, şöyle bir de açayım. Şöyle kıtır kıtır altı üstü kızarana kadar pişirdik. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Burada yüz yirmi beş gram kadar tereyağı var. Belki biraz fazladır. yüz yirmi beş gram. Klasik bardakla e, iki yüz milim süt. Klasik bardakla iki yüz milim su. bir, iki çay kaşığı da, iki buçuk çay kaşığı da tuz. Orijinalinde yok ama ben mahlebin tadını ve aromasını seviyorum. iki çay kaşığı da mahlep. Bir paket de maya. Bunları önce birbirine bir karıştıracağım. Şimdi aldığı kadar unla, yalnız un tam buğday unu, beyaz un değil. Aldığı kadar unla orta yumuşaklıkta bir hamur yapacağız. Şu kıvamda bir hamur yaptık. Şimdi biraz yoğurdum, böyle bir beş dakika. Şimdi mayalanmaya bırakacağım. Mayalanınca şöyle bir kabarınca tamamdır. Da iki yüz elli, yüz yirmi beş gram, yüz elli gram kadar tereyağı var. Bu tereyağına e, bir su bardağı, klasik su bardağıyla tam buğday unu. Çok fazla da tuz atmaya gerek yok. Bir çay kaşığı da tuz. Tuzsuz olmasın.
Şimdi bu unu bu yağla kavuracağız. Rengi dönünceye kadar. Orta ateşte, fazla yüksek ateş olmasın, kısık ateş de olmasın. Orta ateşte kavuracağız. Bunun kokusu çıkana kadar iyice kavurdum. Ben sonradan yağı biraz gözüme az geldi. Dolu dolu bir kaşık daha yağ ekledim. Şimdi altını kapatacağım. Bunun şöyle hoş bir kokusu var. O çıkıncaya kadar kavurdum. Şöyle bir havasını alacağım. Fazla yoğurmayacağım. Fazla büyük değil, fazla küçük değil. Şöyle bir portakal büyüklüğünde şöyle kavurduğumuz içten koyup tekrar bir beze yapacağım. Şu şekilde daha önceden yağladım. Tepsiye şöyle dizeceğim. Bir dolu dolu bir kaşık yoğurt. İçine de bir, iki, üç yemek kaşığı da yağ koydum.
Eksik.
Şimdi bunu iyice çırpacağım.
O zaman aşını yap anne. Giyineceğim şimdi bunları ben.
Şöyle yarım kaşık kadar, yarım kaşık kadar üstüne koyacağım. Elinizle de sürün, fırçayla da sürün. Nasıl rahatınıza geliyorsa. Üzerine biraz da çörek otu atacağım.
iki yüz derece fırında, ısıttığım fırında iki yüz derece ısıttığım fırında şimdi üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet. Ketemizi yaptık, pişirdik, fırından çıktı. Ee, şöyle bir de açayım. Şöyle kıtır kıtır altı üstü kızarana kadar pişirdik. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.